Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde for döngüsü ile ilgili iki tane örnek çözmeye çalışacağız. Birinci örneğimiz şu. Ekrana 5 defa "Merhaba Dünya" yazan programın algoritmasını ve akış diyagramını oluşturunuz. Biz bunu for döngüsüyle yapacağız. Ekrana 5 defa "Merhaba Dünya" yazacağız. Yani bizden istediği aslında şu: 5 defa dönen bir döngü yapacağız ve döngünün içerisinde de çıktı olarak "Merhaba Dünya" yazısını ekrana yazdıracağız. Başlıyoruz. Flowgorithm algoritma programında yapacağız örneğimizi. Öncelikle döngü kuracağız. Döngü için ilk yapmamız gereken neydi? Bir değişken tanımlamaydı. Öncelikle bir değişken tanımlıyoruz. Değişkenimiz istediğimiz isim olabilir. Genelde sayaç ismini kullanıyoruz. Sayaç adında tam sayı tipinde bir değişken oluşturduk. Evet, şu anda bizim amacımız ne? 5 defa dönen bir döngü kurmak. For döngüsüyle yapacağız demiştik. For döngüsünü seçtik, tıkladık. Ekranımıza yansıdı. İki tane tıkladık for döngümüze ve ayarlarla ilgili pencere geldi. Ayarları yapıyoruz. Öncelikle değişken diyor. Hangi değişkeni kullanacaksın diyor. Biz hangi değişkeni kullanacağız? Sayaç değişkenini kullanacağız. Evet, buraya sayaç yazdık. Daha sonra döngümün başlangıç ve bitiş değerlerini yazmam gerekiyor. Döngüdeki sayaç değişkenim kaçtan başlayacak? 1'den başlayacak. Kaça kadar gidecek? 5'e kadar gidecek. 1'den 5'e kadar gittiği için ne olması gerekiyor? Artan olması gerekiyor. Adımım da şu an 1 olması gerekiyor. Niye? Çünkü benim amacım şu anda ekrana 5 defa "Merhaba Dünya" yazdırmak. Yani döngümün 5 defa dönmesini istiyorum. O yüzden ne yapacağım? Adım sayımı 1 yapmam lazım ki 5 defa dönsün. OK'ye bastık. Şimdi döngümüzün döndüğü yer burasıydı biliyorsunuz. Burada bir çıktı verelim ve döngü değişkenimizi yazdıralım. Sayacı yazdırdık. Bakalım, çalıştıralım. Evet. Bakalım kaç defa dönmüş. Bakın 1, 2, 3, 4. 5 tane burada rakam gördüğüme göre şu an bu döngüm 5 defa dönmüş demektir. Bunu birazcık inceleyelim. 5 defa nasıl dönüyor? Bunu adım adım, programı adım adım. Tabii şu an şu düğmeye bastığımızda hızlı bir şekilde şu anda programımızı işletti. Adım adım işletmek için şu yanındaki düğmemize basalım. Adım adım işletmeye bir bakalım. Bastık.
Evet. Bastığımda bakın şu an program çalışmaya başladı. İlk olarak şu arkası birazcık renklendi. İlk olarak değişkenimizi tanımlayacak. Bakın şu arada değişken izleme ekranımız var. Burada da konsolumuz var biliyorsunuz. Değişken izleme ekranımıza bakalım. Sayaç değişkeninin tanımlandığını görelim. Evet, bastım. Bastığım zaman gördüğünüz gibi sayaç değişkeni tanımlandı. Ama şu an içerisinde herhangi bir değer yok. Başlatılmamış yazdığı için herhangi bir değer yok. Tekrar ilerlettiğimde bakalım ne olacak. Evet. Tekrar ilerlettim. Bu sefer buradan nereye geldi? Buraya geldi. Sayaç değişkenine de hangi değer atadı? Bakın ilk başlangıçta 1 atadı ve çıktı olarak ben ne demiştim? Sayaç değişkenini yazdır demiştim. Şu anda konsol ekranıma bir sonraki adımda sayaç değişkenini yazdıracak. Bastık. Evet. Sayaç değişkenimizi yazdı. Döngümüz dönmeye devam ediyor. Nereye kadar dönmeye devam edecek? Ne dedik? 5'e kadar dönmeye devam edecek. Yani 5'i de biz ekranda gördükten sonra döngümüz bitecek. Başlangıç bitiş değerlerini veriyoruz for döngüsünde. Basit. Ondan sonra o başlangıç bitişe göre dönüyor. Devam ettirelim. İşte sayacı 2 yaptı. Bakın 2'yi yazdı. Sayacı 3 yaptı. 3'ü yazdı. Tekrar dönüyor. Sayacı 4 yaptı. 4'ü yazdı. Bakın adım adım gidiyor. Sayacı 5 yaptık. 5'i yazdı. Evet. 5'e kadar yazdı. Bundan sonra artık bastığımda döngüm şu an bitti. Ne yapacak? Şurada dönmeyi bırakacak. Bakın dikkat ettiniz biraz önce. Bir çıktı dedi. Bir for döngüsüne geldi. Bir çıktıya bir for döngüsüne geldi. Ama şu anda 5'i de yazdığı için ekrana ne yapacak? Bir alt satıra devam edecek olması lazım. Basıyoruz. Evet. Sona geldi ve bizim döngümüz bitti. Döngümüzün sonucunda ne oldu? İşte 1'den 5'e kadar ekranımıza sayıları yazdı. Hızlıca çalıştırdığımızda da zaten aynı işlemleri yapıyor. Ne demiştik? İşte 10'a kadar saydır dersek hızlı çalıştırdık. 1'den 10'a kadar saydı. Evet, bizim amacımız neydi? Sorumuz neydi? Ekrana 5 defa merhaba dünya yazdıracağız. Yani döngümüz 5 defa dönecek. O yüzden biz bunu ne yapıyoruz? 5 yapıyoruz. Çıktıyı ne yapmamız lazım? Buraya sayaç değerini değil de merhaba dünya yazdırmamız lazım. Tırnak içerisinde merhaba dünya dediğimiz zaman Çalıştırdığımızda bakın merhaba dünyayı şu şekilde ne yaptı? 5 defa yazmış oldu. Bir de adım adım çalıştıralım. Bakın adım adım çalıştırıyorum. Sayacı tanımladı. Daha hızlı gösteriyorum. Döngüye giriyoruz şu anda. Sayaç değişkenimiz 1'den başlayacak. 5'e doğru artarak devam edecek. Bakın 1 yazdık merhaba dünya. 2, 3 sırayla yazıyoruz. 4, 5'i de yazdı. En son bastığımda evet bitiriyor. Sayacımız 6 oldu. Burada 6 olması kafanızı karıştırmasın. Olabilir. Bir fazlası oluyor. Ondan sonra çıkıyor. Yani 5'e kadar saydık. 6 olduğu an döngüden çıktık. Biz bu şekilde 5 defa merhaba dünya yazdırmış olduk. Evet, birinci sorumuzu bu şekilde çözdük. İkinci sorumuz 0-100 arası çift sayıları ekrana yazdıran programın algoritması. Çok kolay. 0'dan 100'e kadar sayıları ekrana yazdıracağız. Döngümüzü şöyle kurarız. Başlangıç değerimiz 0 olsun. Bitiş değerimiz 100. 100'e kadar değil mi? Evet, 100'e kadar. 0'dan başlayacağız. 100'e kadar yazacak. Ama çift sayıları yazacağız. Çift sayılar. Yani 0'dan sonra ne gelmesi lazım? 2 gelmesi lazım. 2'den sonra 4, 4'ten sonra 6 gelmesi lazım. Çift sayıları yazdıracağız. Çift sayıları yazdırmak için artış sayım adımımız ne olacak? 2 olacak. 1 olursa 0, 1, 2, 3, 4 diye devam eder. Ama 0, 2, 4, 6, 8 diye devam etmesini istiyorsam adım sayım 2 olacak. Yine yönümüz ne olacak? Artan olacak. OK'ye bastık. Tabi burada merhaba dünya yazmayacak. Merhaba dünya yazarsa ne olur? Görelim. Evet, şöyle birçok kez merhaba dünyayı böyle yazar. Ben ne yazdırmak istiyorum? Sayıları yazdırmak istiyorum. O yüzden ne yazacağım? Sayaç değişkenimi yazacağım. OK'ye bastık. Çalıştırdık. Evet. Bakın 100'e kadar yazdı. Sıfırdan başladı. 100'e kadar çift sayıları yazdı. Gördüğünüz gibi soruyu çözmüş olduk. Şöyle deseydik, işte 1'den 100'e kadar tek sayıları yazdır deseydik ne yapardık? 1'den 100'e kadar tek sayıları yazacak. 1'den başlayacak, 100'e kadar tek sayılar. Yani 1, 3, 5 diye tek sayılar yazacak. Adım sayım ne olur? 1'den 3'e geçecek. Yani kaç atlayacak? 2 atlayacak. Adım sayım yine 2 olacak. Artan olacak. Yine artan olacak. OK'ye bastığımızda çalıştıralım. Çalıştırdık. Bakın 1'den başladı. En son 99 oldu. Tabii 100 çift sayı olduğu için 100 yazmadık. 1'den 99'a kadar sayıları, tek sayıları yazdırdı.
Geriye doğru yapalım. Yani 100'den 0'a kadar çift sayıları geriye doğru saysın. Bu sefer ne yapacağız? 100'den 0'a geldiği için azalan olacak. Yine 2 olacak bu. Çalıştırdık. Evet, bakın 100'den başladı. 0'a kadar geldi. İşte tek sayıları yaparsak ne olacak? Şöyle diyelim. 99'dan başlayıp 1'e kadar tek sayıları yazsın. Yine adım sayımız 2 olması gerekiyor. Çalıştırdık. Evet, bakın 99'dan başladı. Evet, 1'e kadar tek sayıları yazdı. Evet, for döngüsünün kullanımı bu şekilde çok basit. İki tane örnekte de kullanımını bir daha görmüş olduk.